Tamamdır. Ah belim. Anam belim. Ah. Temizlik bitti.
Çok yoruldum.
Ama değdi ya. Mis gibi mis gibi pek güzel oldu Rozgül. Eşyalarımız da pek güzel, yeni eşyalarımız. Kız bana bak ne diyeceğim ha. Bak şimdi biz bunları yeni aldık ya. Çok dikkat edelim, tamam mı?
Evet. Tabii tabii, açık renk pis olmasın.
Evet. Evet, burada bir şey yiyip içmeyelim.
Evet.
Dikkat edelim. Eşyalarımıza zarar gelmesin. Bak güzel, çok para verdik aldık. Çok güzel canım eşyalarım.
Sinek! Sinek var burada! Ha? <laughs> Öldürdüm onu. <laughs>
Ha! Ayakkabı! Ayakkabı! Nuriye! Ne yapıyorsun Nuriye? Ayakkabıyla koltuğun üstüne basıyorsun.
Ayşe kız, sineği öldürdüm. Sinek dediğin her yere konar, sonra gelir bize konar. Boş ver. Heh, tamam.
İz kaldı duvarda.
Hala basıyor. Git gözüm görmesin seni, girme bu odaya. Kalk temizliğe, kalk ver şu bezi. Ver, ver şu bezi. Gitti canım koltuk ya.
Çıkar değil mi?
Herhalde çıkar. Uğraş bakalım birazcık. Daha yeni temizlik yaptık ya. Yeni temizlik yaptık. Bak hala ayakkabılarla. Kız sen ne yapıyorsun?
Kısırıyorum. Acıktım, yemeyeyim mi Ayşe?
Bak yerlere dökülüyor. Git burada yiyemezsin. Mutfakta ye.
Ya ben televizyon izlerken izleyeceğim bunu ya. Bunu başka türlü şey olmaz
Hayır, mutfakta yiyeceksin.
Nuriye teyze.
ya ama ya ama. Nerede yiyeceğim? Ne mutfakta ne alakası var ya bunun şeydi.
Bırak lan. Mutfakta yiyemezsin. Yerlere döküyorsun, yiyemezsin.
Yaprak sıkı kız. Eyvah!
Eyvah!
Gitti kısırım. Gitti kısırım. Ben bunu saatlerdir yapmak için uğraştım.
Kısırım diyor. Duydun mu? Rozgül kısırım diyor bak.
Aa, gitti kısır.
Kısırım diyor.
Her yer salça oldu salça.
Ha? Koltuk gitti, koltuk, eşyalar gitti, hala kısır diyor. Ben seni ne yapayım şimdi? Çak git buradan, gözüm görmesin seni. Git buradan, seni gözüm görmesin.
Aman.
Bu eve bir daha adım atmayacaksın bu odaya. Bu odaya bir daha adım atmayacaksın. Ah.
Nasıl temizleyeceğiz?
Ah dedim, ah ah. Bak, ya, naylon, naylon sereceğim koltuğun üstüne. Koltuğun üstüne naylon, naylon sereceğim her yere. Temizleyelim hemen. Tamam. Tut kızım şunun ucundan. Tut. Tut bunu silkeleyelim.
Tamam.
Dökmeden yavaş.
Tamam tamam.
Yavaş yavaş şunu da aldım ben. Bütün sinir katsayılarımı yükseltti kadın ya. Hayret bir şey ya.
Ayşe çok sinirlendi. Ona bir çay yapayım da. Sakinleşsin kadın canım. Bu kadar da sinir olmaz ya ama. Ayşe! Nerede bunlar? Ayşe!
Tut kızım şunun ucunu. Tut.
Tamam tamam Ayşe teyze.
Tut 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 tut. Aç. Kopart bir tane.
Nerede bu?
Ya sen yine buradasın.
Evet buradayım.
Ay çıktı. Şekerim, tansiyonum her şey çıktı fırladı ya.
Benim de benim.
Ayşe bak sana sakinleştirici çay yaptım. Al bunu iç bir kendine gel. Seni bu aralar çok gergin gördüm.
İstemiyorum. İstemiyorum. Dökülür mökülür. Kalk git. Hiç elime bile sürmeyeceğim. Kalk git. Kalk git. Kalk. Kendin iç. Mutfakta iç. Gebertirim seni.
Dikkatli dikkat.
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 Tut kızım elinden düşmesin. Tut dökmesin bir yerlere.
Tamam tamam gitti.
Şey ya.
Yırtılmıyor
Ay.
Kuvvetliymiş.
Bize yaptırdığı şeye bak. Dur bakayım. Hı, tamamdır oldu. Mis gibi oldu işte. Hı.
Ayşe teyze, biz böyle foşik foşik mi oturacağız?
Evet böyle oturacağız. Foşur foşur böyle oturacağız. Nuriye'den kurtulmanın başka yolu yok.
Ama böyle kayıyorum.
Düzgün otur, kayma canım sen de. Ben kaymıyorum mesela. Yapacak başka bir şey yok. Öp öp.
Kalkın be. Oynayacağım ben.
Onun aklı gidiyor geliyor ya. Ne oyunu ya? Ne oyunu?
Çok eğlenceli olmuş.